Merhaba sevgili arkadaşlar. Doğal sabunlar binlerce yıldır kullanılırken sentetik temizlik maddelerinin, deterjan da diyebiliriz bunlara, kullanım süreleri yaklaşık 100 yıldır. Sabunlara göre çok yenidirler. Sentetik temizleyiciler ciltteki gerekli olan yağ dokusu ve yağlı bileşenleri de süpürdükleri için uzun vadede ciltte tahrişe ve problemlere neden olabilirler. Aynı zamanda biyolojik olarak parçalanmaları çok uzun zaman aldığı için çevresel olarak da olumsuz etkilere sahiptirler. Doğal sabun yapmak sağlık için olduğu kadar çevre için de çok faydalıdır. Hem yağların hem de sentetik maddelerin çevresel zararları en aza indirilmiş olur. Özellikle kullanılmış yağlar, yani kızartmalardan arta kalan yağlar kontrolsüz biçimde lavaboya döküldüğünde veya çöpe atıldığında su ve toprak kirliliğine neden olur. Buralardaki biyolojik yaşamı olumsuz yönde etkiler. Yağların yoğunlukları sudan az olduğu için su yüzeyinde birikirler ve yüzeyde geçirimsiz bir tabaka oluştururlar. Bu tabaka hava ile suyun bağlantısını keser. Bu durum oksijen miktarının azalmasına neden olduğu için sudaki sualtı yaşamı çok olumsuz etkiler. Su altındaki bitkisel organizmaların ve balıklar gibi canlıların ölümlerine dahi neden olur. Canlı popülasyonunda değişikliğe neden olabilir. Atık yağların su yüzeyinde birikmesi, hava temasının kesilmesinin yanı sıra güneş ışınlarının da kırılarak su içine girmesini engeller. Opak olması durumunda zaten engeller. Güneş ışınlarının sulara nüfuz etmesi sucul ekosistemlerde yaşayan organizmaların biyolojik çeşitliliklerini destekler. Güneş ışınları olmadan bu organizmaların yaşam koşulları zorlaşır. Özellikle fotosentez yoluyla beslenen organizmalar için bu durum hayati önem taşır. Fotosentez süreci sırasında bitkiler ve algler oksijen üretirler. Bu nedenle su yüzeyine güneş ışınlarının ulaşmaması durumunda oksijen üretimi azalabilir. Bu suyun oksijen seviyesinin düşmesine ve sucul yaşamın zorlaşmasına neden olabilir. Su yüzeyindeki bitki ve alg miktarı azalabilir. Bu da balıkların beslenme kaynaklarının azalmasına ve dolayısıyla balık popülasyonlarının etkilenmesine yol açabilir. Atık yağlar yalnız başına su kirliliğinin %25'ini oluşturur. Atık yağlar toprakla temas ettiklerinde sudaki benzer davranışı nedeniyle, yani toprak yüzeyine hareket etmeleri, yüzeyde birikmeleri nedeniyle sudakine benzer şekilde toprak yüzeyindeki ve altındaki yaşamı olumsuz etkilerler. Toprakla hava ve ışık temasını kestiği gibi su temasını bile kesebilir. Bu durum bitki köklerinin gelişmesini engelleyebilir. Bitkilerin sağlıklı bir şekilde büyümelerini ve gelişmelerini engelleyebilir.
Topraktaki mikroorganizmaların doğal dengesini bozabilir. Özellikle faydalı mikroorganizmaların azalmasına ve zarar görmesine neden olabilir. Toprağın pH değerini değiştirebilir. Toprak yüzeyinde biriken atık yağlar yağmur suları ile yıkanarak akarsu yataklarına ulaşarak su kirliliğine neden olabilir. Aklıma şimdilik bu kadar gelen atık yağların çevresel olumsuz etkileri dışında atık yağların kontrolsüz olarak lavaboya dökülmeleri ev içinde ve şehir kanalizasyon sisteminde borular içinde birikerek boru daralmalarına ve tıkanıklıklara neden olabilir. Aynı zamanda atık su arıtma tesislerinde ekstra maliyet artışına da neden olabilirler. Peki ne yapmak lazım? İlk adım olarak kullandığımız yağı uygun kapalı kaplarda biriktirmeliyiz. Kesinlikle lavaboya dökmemeliyiz veya çöpe atmamalıyız. İkinci adım olarak biriktirdiğimiz bu yağları uygun geri dönüşüm noktalarına götürüp teslim etmeliyiz. Başka bir alternatif olarak bu yağları sabuna çevirebiliriz. Bu biriktirdiğimiz atık yağlardan kalıp veya sıvı sabun yapabiliriz. Burada sıvı sabun dediğim su ilave edilmiş Arap sabunudur. Asıl sıvı sabun da budur zaten. Elde ettiğimiz bu sabunlar aynı zamanda kullanacağımız deterjan miktarını da azaltacağı için deterjandan kaynaklanan çevre sorunlarının azaltılmasına da katkı sağlayabiliriz. Sabunlar, yani konumuz olan doğal sabunlar genellikle sentetik kimyasallar içermezler ve doğal kaynaklardan üretilir. Genellikle bitkisel yağlar ve doğal bileşenler kullanılır. Aklınıza hemen kostik ve olumsuz etkileri gelebilir ama yağa karşı uygun miktarda kostik kullanıldığında kostik artık kostik değildir. Sabunun ve gliserinin bir parçası olmuştur sabun oluştuktan sonra. Sabunun üretiminde sentetik kimyasalların kullanımı azaldığı için üretim süreci çevresel etkiyi en aza indirir. Suda çözündükleri için atık yağlar gibi su yüzeyinde veya toprak yüzeyinde birikmezler. Yüzeyde az önce anlattığım zararlı geçirimsiz tabaka oluşmasına neden olmazlar böylece. Doğal sabunların moleküler yapıları yağlara nazaran çok küçük olduğu için aslında yağların yağ asitlerine parçalanmış halleri oldukları için biyolojik olarak da çok hızlı parçalanıp yok olurlar. Doğal sabunlar için kullanılan malzemeler genellikle sürdürülebilir kaynaklardan gelir. Kullanılan yağlar genellikle bitkisel yağlardır ve tarımsal üretimle elde edilirler. Kostiklerin elde edildiği kaynak da tuzdur. Herhangi bir sentetik madde, toksik madde, petrokimyasal bir madde yoktur. Doğal sabunların renklerinden kokularına kadar kullanılan katkı maddeleri de doğal maddelerdir. Sentetik kimyasalların doğal yaşamı olumsuz etkileme potansiyeli yüksektir. Doğal sabunlar ise genellikle sucul ve karasal ekosistemlere daha az zarar verir.
Ancak doğal sabunların da üretim sürecinde ve ham maddelerin temininde dikkat edilmesi gereken çevresel faktörler mutlaka vardır. Örneğin aşırı talep sonucu tarım uygulamalarının doğal yaşam alanlarına zarar vermesi, yani tarım alanları için ormanların yok edilmesi gibi veya doğal kaynakların sürdürülemez şekilde kullanılması olumsuz etkilere yol açabilir. Bu gibi hususlara dikkat etmek gerekir. Arkadaşlar, kullandıktan sonra oluşan atık yağları biriktirip bertaraf tesislerine götürebileceğimiz gibi bunları sabuna çevirerek hem ekonomimize katkıda sağlayabiliriz hem de çevremizi koruyabiliriz. Uygun miktarda yağa karşı uygun miktarda kostik ve suyu birleştirip karıştırdıktan sonra sabun elde etmemeniz için hiçbir sebep yok. Bu kanalda da hem hesaplamalarla ilgili hem uygulamalarla ilgili çok sayıda video var. Sağlığımızı, çevremizi ve bütçemizi koruyacak tedbirleri kolaylıkla alabiliriz arkadaşlar. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Vaktinizi ayırdığınız için çok teşekkür ediyorum. Hepinize sağlıklı, mutlu, huzurlu, bol kazançlı günler diliyorum. Hoşça kalın arkadaşlar.